Hepinize selam. Bugün çok özel, çok eşsiz bir abime misafirim. Ee, Hasan abi. Selam, merhabalar.
Selamlar. Ne var ne yok?
İyi abi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ ol, ne yapalım?
Bugün e, Türkiye'nin belki de tek, e, tek desem yanlış olur mu? Tek.
Estağfurullah, yani ne diyeceğini bilmiyorum ama e, tabii.
Ya bunu şimdi bu tasarımları, bu e, masa tenisi literatürüne bambaşka bir e, bakış açısı getiren bir tasarım.
Evet.
Daha doğrusu birkaç tasarım. Yani buna tek dememek aslında buna haksızlık etmiş etmek olur bence.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee,
Belki bu absürt tasarımları ilk deneyen kişi belki olabilirim.
evet.
E, daha doğrusu profesyonel seviyede e, absürt raketler üretmeye çalışan belki ilk Türk vatandaşı olabilirim.
Normalde herkes masa tenisine shake hand başlar. Hatta Türkiye'de, Avrupa'da penholder başlayan da çok nadir insanlar var.
Evet, evet.
Ee, ama sen de zannediyorum ki shake hand başladın.
Doğru. Tabii, evet. İlk başladığımda Shakehand'le başladım.
Peki shake hand'den nasıl umduğunu bulamadığında süreç buralara kadar geldi.
Şimdi şöyle anlatayım. Ee, Shakehand'le başladım doğru. Ama bazı insanların kafası biraz farklı çalışır.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim. Herkesin düşündüğünden farklı şeyler hep düşünürsün. Normal yaşantında da öyledir, iş hayatında da öyledir. Herkes böyle giderken sen hep şöyle dersin. Ya bu taraftan bir yol yok mudur acaba?
Evet.
Bende de böyle bir karakter var. Yani bu hani doğuştan gelen, hep böyle acaba farklı bir yol olabilir mi diye hayatım boyunca hep düşündüm. Yani normal ben bilgi işlemciyim. Normal hayatımda da onu düşündüm. Sosyal hayatımda da düşündüm. Aile yaşantımda da onu düşündüm. Her şeyi düşündüm. Bir müddet önce Shakehand yoktu.
Evet.
Shakehand diye bir tasarım yoktu. Shakehand'i birisi tasarladığında, icat ettiğinde belki de herkes bu ne dedi. Nereden çıktı bu dedi. Ya vardı işte oynuyorduk Penholder'la dedi. Ne gerek var dedi. İlk başta belki tepki verdiler. Gereksiz gördüler. Beğenmediler, istemediler. Ama öyle bir zaman geldi ki Shakehand masa tenisinin ana tasarımı oldu. Belki bugün yüzde doksan sekizi oyuncuların Shakehand'le oynuyor.
Evet.
Fakat benim bakış açım hep şöyledir. İyi bir oyuncuyu iyi oyuncu yapan aynı zamanda ekipmandır. Yani sadece yetenek yetmez. Onunla uyumlu olacak doğru ekipmanı da bulmak gerekir. İçimizde belki siz de şahit olmuşsunuzdur. Bazı oyuncular vardır. Ya o kadar yeteneklidir ki ama gereken performansı bir türlü sergileyemez. Hep bir beklenti vardır ama hep bir yere gelir orada kalır. Aslında bana göre onun temel sebebi ya duygusal konular olabilir ya da ekipman olabilir. Çünkü hepimizin beyin yapısı farklı.
Uyum sağlayacağımız ekipman da farklı. Ben onlara bu yolu açmak istiyorum. Yani Shake Hand'le istediği performansı gösterememiş, gösterememiş bir üst düzey oyuncu belki benim tasarımlarımla mevcut oyununu bir buçuk katına veya iki katına çıkarabilir. O yüzden ben bunları tasarlıyorum. Çünkü böyle bir bence bir açık var.
Evet.
Çünkü bu kadar büyük bir camia iki tane tasarımla gitmez. Yani sadece Shake Hand'le Penholder'da da gitmez. Bunu düşündüğüm için ve de böyle e, yaratıcılık yönüm olduğu için pandemide özellikle e, ben başladım bu işe. Tasarımda da dedim ki ya farklı bir şey olsun. Ama gerçekten de Shake Hand'in yapabildiği her şeyi yapabilsin istedim.
Evet.
Önce Sword Grip'i ben tasarladım. Yani şurada parmağınızı buraya koyuyorsunuz. Bu şekilde bileğiniz rahat bir hareketle toplarla temas edebiliyorsunuz.
Evet.
Bundan sonra Hibrit Grip tasarladım. O da Shake Hand'le Sword Grip arasında bir tasarım.
Evet. Hatta bir noktası vardı galiba.
Onda da
Parmak basmalı olan mıydı?
ya parmağı şu orta parmağı şöyle koyuyorsun. Lastiğe parmağını koyuyorsun. Aynı Shake Hand gibi ama sadece şurada orta parmak buradan güç alsın da vuruşları daha rahat yapabilsin diye bir tetik yaptım.
Evet.
O şu anda yanımda değil. Bir de en son şu, bu daha absürt bir model. Shake Hand, şey, Archer Grip'i yaptım.
Archer grip.
Archer Grip'te de gördüğünüz gibi sap eğimli.
Evet.
Bu neden yaptım? Masa tenisinde biliyorsun şu bileği şu şekilde yapmakta zorlanan oyuncular vardır.
Evet.
Aslında bileği şöyle alıp e, harekete bileği de katarak daha güçlü spin yapmak isteriz. Ama bileği aşağı almakta zorlanır, topla dik buluşur.
Evet, ya da yeterli sürede olmayabilir o süreçte.
E, blok şut gibi buluşur. Yeterli süresi olmayabilir. Alacak vakti yok, düz gelmek zorunda kalır. Ben de dedim ki o zaman bu onu kolaylaştırsın. Zaten kafa aşağıda. Aslında bu penholder gibi bir e, teması penholder hissi, hissi veren bir tasarım.
Evet.
Bunu yaptıktan sonra backhand'den özellikle top spinlerin çok rahat yapıldığını bunda gördüm. Forehand'de de zaten çalıştığınız zaman forehand'de de çok etkili vuruşlar yapabiliyorsunuz. Onu hissettim. E, ve bunları tanıtmak istedim ben. Yani dünyaya tanıtmak istedim. Nasıl yapabilirim dedim. YouTube'da bir kanal açtım. Önce eğitim videolarıyla başladım. Sonra arada tasarımlarımı da tanıtıyordum ama e, ilk bir sene kimse izlemedi. Ya tabii uzun videolar çekiyordum ve bildiğin ciddi anlatıyordum. Türkçe, Türkçe belgesel tadında aslında e, videolarımı izlerseniz çok bilgi var.
Belgesel tadında videolar oluyordu. <laughs> Evet, ama tam da bizim Türk halkının sevmediği, bizim kısa, ne kadar kısaya sığdırdığımız.
Ama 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 aynen yani ama tabii insanlar sıkılıyor, izlemek istemiyor.
Evet.
Haklılar da yani. Bir sene direndim, e, vazgeçmedim. E, uzun video yaptım, yaptım, yaptım. E, onda da belli bir seviye getirmiştim. Aslında onda da bir takipçi kitlem oluşmuştu. Ama kısa videolar benim ilgimi çekti. Ya dedim kısa video çekiyorlar, bir de bunu deneyeyim dedim.
İlk videomu Banana Flick için yaptım. Ya dedim ben şimdi sıradan bir video yapsam, yani sıradan şekilde anlatsam kimse izlemeyecek. Ne yapayım dedim, e, öyle bir e, tavır sergileyeyim ki e, ve öyle mimiklerle anlatayım ki insanların dikkatini çeksin. Aynı zamanda da çok basit anlatayım. Yani bu hareketi o kadar basit anlatayım ki beni izleyen herkes banana flick'in nasıl yapıldığını çok basit bir şekilde anlasın.
Evet.
İşim vardı, çıktım gittim eve. Ya akşam geldim kırk bin olmuş. Yattım öbür gün yüz bin olmuş. Gidiyor yani video koptu gidiyor. Tabii şimdi ben bunu da görünce hani madeni bulduk ya.
Evet. Çok da ama he, heveslendirmiştir tabii seni yani.
Peşinden sürekli aynı tarz videolar yapmaya başladım. E hoşuma gitti yani insanların bu kadar ilgi göstermesi hoşuma gitti. Çünkü insanların özellikle şu e, cümlelerini okuyorum. O çok hoşuma gidiyordu. Ya hocam, tabii bunlar genelde yabancı benim takipçim. İngilizce veya farklı dillerde yazıyorlar.
Evet.
Ben çeviriyle çevirip e, okuyorum. Hocam hem çok eğlenceli anlatıyorsunuz hem de çok basit anlatıyorsunuz. Teşekkürler diyorlar. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani denediğim tekniğin e, işe yaraması hoşuma gittiği için sürekli aynı tarzda videolar yapmaya başladım. Tabii hızla takipçi sayım arttı özellikle Instagram'da. Ya şimdi Etsy'de e, raketlerimi satıyorum. Yani dünyanın her yerine tasarımlarımı gönderiyorum.
Evet. Geri bildirim aldın mı?
Geri bildirim alıyorum. Beğeniyorlar, hoşlarına gidiyor. E, memnun oluyorlar, memnun kalıyorlar.
Evet.
Bu da benim çok hoşuma gidiyor. E, şöyle söyleyeyim sana, Çin'e, Japonya'ya, e, Afrika'ya, Tayvan'a, Peru'ya, Dubai'ye, Brezilya'ya, Amerika'ya, Avrupa ülkelerinin hemen hemen hepsine, aklına gelebilecek her yere e, tasarımlarımı gönderiyorum. Sipariş alıyorum. Allah'a şükür o konuda e, e, sıkıntım yok.
Çok iyi.
E, tabii benim tasarımlarımı almak insanlar istiyor. Hoşlarına gidiyor. Yani nasıl olduğunu merak ediyorlar. Oynamak, denemek istiyorlar. Çünkü gerçekten de sıradan tasarımlar yapıyorum. Ama oynadıklarında da hoşlarına gidiyor. Çünkü benim raketlerim shake hand'le yapabileceğiniz her şeyi yapabileceğiniz şekilde dizayn edildi. Ya ben tasarımlarımı o şekilde yapıyorum.
Evet. O, sor- o sorulara da geleceğiz abi.
Çünkü ben oynuyorum.
Orada da seni zorlayacak sorularım var ama masa başına sormak istiyorum o soruları da.
Tamam. Olur. Olur. Olur.
Mesela bu raketlerle nasıl servis atılır? Bu raketler bütün servisleri atmaya uygun mudur?
Bütün servisleri atabilirsiniz ama hepsinin bir, kendi bir tarzı var. Yani servis tarzı var.
Evet.
Yani sword grip'i tutarken farklı şekillerde tutarsınız. Daha etkin servisler atabilirsiniz. Archer grip'te de öyle, hibrit, hibrit grip'te de öyle. Ben çünkü bir tasarım yaparken her konuda bir avantaj ve fark sağlamaya çalıştım. Yani E, Shakehand'de yapamadığım bir servisi bununla atabiliyorsun gibi.
Evet.
Veya Archer Grip'le çok değişik vuruşlar yapabiliyorsun. E, bir de insanların hayal gücüne hitap ediyorum ben. Yani ben bu tasarımı yaptım, doğru. Oynarken denedim, şu vuruşları yapabiliyorum ama benim tasarımlarımın eminim ki e, çok daha farklı vuruş tekniklerini oynayan insanlar ortaya çıkaracak.
Evet.
Yani belki bir gün e, sen oynuyorsan gelip bana diyeceksin ki Hasan Hocam, yani böyle bir vuruş tekniği yarattım ben. E, gerçekten çok etkili. Ben de göreceğim, Allah razı olsun diyeceğim. Çünkü ben her şeyi göremem. Bilemem. Çünkü oynadıkça ortaya çıkacak.
Tabii.
Ve tabii bu beni mutlu edecek. E, hep beraber aslında biraz başaracağız gibi bir şey. Yani bu ben tasarladım ama benim tasarımımla oynayan oyuncular ve bana inanan oyuncularla, insanlarla beraber başaracağımız bir süreç aslında. Bu benim hani şahsi görüşüm. Böyle bir devrime ihtiyacımız olduğuna inanıyorum. Ben de kendi çapımda, kendi adıma yapabileceğim şeyleri yapmaya çalışıyorum. Öncelikle tasarımlarımla girdim devreye. Ve YouTube'da da böyle daha basit, daha insanların anlayabileceği şekilde ve eğlenerek anlayabileceği şekilde eğitim videoları çekiyorum zaten.
Evet. Ki belli ki çok da efektif oluyor çünkü karşımda şu an Türkiye'nin herhalde en büyük içerik üreticisi var masa tenisi camiası açısından.
Yani şöyle, şimdi hani e, estağfurullah şey yapmayayım, e, tespit yapmak için söylüyorum. Hani çok hani, hani övmek de sevmem.
Evet.
Ama dünyada zaten en, şey Türkiye'de zaten en çok takip edilen masa tenisi kişisiyim. E, dünyada da masa tenisi antrenörleri içinde en çok takipçiye sahip bir kişi, birincisiyim.
İçerik üreticisi.
Yani en çok takip edicisi olan, en çok takip edilen masa tenisi antrenörüyüm dünya çapında. Diğer genele de vurursak hani crazy vuruşlar, işte komik masa tenisi maçları veya normal masa tenisi, hepsini geneli de alırsak da üçüncü sıradayım.
Hı hı.
Yani Pomfinity, Edin Bobrov, arkadan ben geliyorum, kovalıyorum ikisini de.
Çok iyi.
Yani başarabilirsem onlara da geçmek istiyorum.
<laughs> Yani ben
Ee, tatlı bir rekabet içindeyim onlarla.
evet.
Ee, çalışıyorum, emek veriyorum. Yaşım elli. E, finişe doğru da yaklaştık.
Yani
Onu, onu başaracak vaktim olur mu bilmiyorum ama ben mücadele edeceğim.
peki.
Allah yardımcımız olsun.
Son olarak da şunu sorayım. Ee, etkileşime geçtiğin profesyonel bir sporcu oldu mu? Bu şeyle uluslararası açı anlamda profesyonel bir sporcu oldu mu? Senin raketlerin hakkında herhangi bir yorumu oldu mu?
Şimdi profesyonel oyunculara e, almış mıdır, satın almış mıdır bilmiyorum açıkçası. Yani alan e, raketlerimi alan kişileri tanımıyorum.
Evet.
Ama genelde ya orta seviye oyuncular ya da hobi için oynayan kişiler şu anda alıyor benim raketlerimi. Çünkü yani bu dönüşüm çok cesaret isteyen bir şey. Çok kolay bir şey değil.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama profesyonel oyuncuların bana yazdığı, sohbet ettiğimiz, e, eğitimlerimi beğendiğini söylediği, e, Profesör oyuncu olmasına rağmen e, öğrendiği şeyler olduğunu söyleyen ve teşekkür eden profesör oyuncular oldu. E, ama tasarımlarımla oynayan dünyada bir profesör oyuncu şu an yok. Ama ben de bu zinciri kırmak için, ya bu, bu korkuyu kırmak için mücadele ediyorum. Ben elimden geldiğince küçük çocukları yetiştirmeye başladım. Onları hani ileride tasarımlarımla iyi oyuncular yapmak için çaba sarf ediyorum. Buna vaktim olursa inşallah buna devam edeceğim. Tabii e, sosyal medyada çok yoğun bir tempom var. Hani inşallah buna vakit bulabilirim. Çünkü hafta sonları gidip çocuklara eğitim veriyorum. Başarmak için uğraşıyorum. E, benim işte Zeynep, Zuhal, Betül, işte Nehir gibi dört tane şu anda kız oyuncum var benim şeylerimle oynayan, Archer Grup'ta oynayan. Onları üç dört aydır ben de şeyle Blue Akademi'de oradaki hocalarla beraber eğitim veriyorum.
Evet.
Beraber veriyoruz. Onlarla şey ortaya bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz inşallah. Ama dediğim gibi bu cesaret işi. Yani uzun zamandır profesyonel masa tenisi oynamış bir oyuncunun benim tasarımlarıma tabii ki oynaması isterim. Ama bana buna cesaret edebilecek adam lazım.
Tabii çok çok da zor bir geçiş.
Bu, bu cesarette olan bir adam lazım. Ha, ben tabii kendime güveniyorum, tasarımlarıma da güveniyorum ama o oyuncunun da bana inanması, güvenmesi gerekir. Ben bunu yapacağım demesi gerekir. Ve inanıyorum ki o da fark yaratacak. Yani eğer gerçekten o korku zincirini kırarsa bir iki ay sonra idman yaptıktan sonra benim tasarımlarımla ben fark yaratacağını, belki tıkanmış olan o oyununun level atlayacağına inanıyorum.
Kesinlikle.
Çünkü çünkü bu cesaret işi. Biliyorsun ilkler hep zorlanır. Geçiş yapmak çok zordur. Ciddi bir iç muhasebe gerekir. Ama başaranlar, başaranlar yapmaya çalışanlardır.
Evet. O değişime bir şekilde adapte olanlar.
Ben şöyle düşünün. Ben eğer bugün YouTube'da yüz doksan bin takipçi, Instagram'da üç yüz doksan dört yüz bin takipçiye ulaştıysam, TikTok'ta seksen bin lira geldiysem bu tamamen benim cesaretli davranıp vazgeçmeyip inadına çalışmaya devam etmemden. Yani burada cesaret çok önemli. Bir konuda risk almazsanız, o kararlı duruşu gösteremezseniz zaten başaramazsınız hiçbir şeyi. Şöyle düşünün, bir oyuncu vardı gerçekten de kariyerinde çok iyi yerlere gelmiştir. Onun için belki çok demiyorum ama diyorum ya, adam yetenekli. Bir sınıra gelmiş ama o sınırı bir türlü geçemiyor. Mesela bu tip oyuncuların benim tasarımlarımla oynamasını tavsiye ederim.
Evet.
Çünkü belki onun tıkandığı yer kullandığı tasarım olabilir. Belki Shake Hand adamın zihniyetine uymuyor. Beyin yapısı Shake Hand'le uyumlu değil. Aslında çok yetenekli adam.
Evet.
İşte bu tarz oyuncuların ben sabırlı olup denemesini Ve gerçekten de profesyonel olarak oynamasını şiddetle tavsiye ederim. Ha, ben bir şeyleri yırtıp başardıysam o da yırtıp başarabilir. Yani bu makus talihini yenmesi lazım. Bu çizgiyi geçmesi için gerçekten de risk alıp denemelerinin gerektiğine inanıyorum ama dediğim gibi e, bu cesaret işi.
Kesinlikle. Ve sonuçta hayatında masa tenisinden kazanan bir profesyonel oyuncunun bir anda bu geçiş onu birazcık da aslında şey yapabilir. Sadece insanlar şey kendi geçtim, kendi içinde tahta değiştirdikten sonra bile inanılmaz zorluklar çekiyorlar. altı ay adam aynı tahtayla oynuyor, sonra yeniden eski tahtasına geri dönüyor. İşte hissedemedim bunu diyor aslında. Yani şu raket olarak bakmamak lazım.
Evet.
Gramlarla aslında ortada bir çok hassas bir iş var yani. İşte lastik ağır geliyor, işte hafifletiyorlar.
Tabii. Kesinlikle.
Ee, yani o yüzden çok da zor bir değişim. Ama Türk şeylerinde evet, yani bunun aslında temeli çocuklara vermemizin bence de temeli abi e, minik yaşlardan itibaren küçüklerin çocuklarımın oynaması ve e, aynı şekilde antrenörlerin de bu ne derler nispeten biraz daha o ütopik matrak o stili yeni çocuklara şey yapması, aşılaması.
Çok zor ama cesaret işi. Şimdi ben tabii zaten ben çocuklardan başladım.
Evet.
O doğru. Hani asıl e, doğru yer orası. Doğru. Hani ben zaman kaybetmemek için e, aslında düşündüğüm bir şey. Yani profesyonel oyuncuların da artık devreye girmesi lazım e, diye düşünüyorum.
Evet.
Yani en azından Türk oyuncuların girmesi lazım ama çok da hani öyle bir illa profesyonel oyuncular benim tasarımımı oynasın gibi bir şeyim yok. Çünkü ben küçük yaştan çocuklarla başlayıp onları ileri götürmenin daha başarılı bir sonuç vereceğine inanıyorum.
Evet.
Ama dediğim gibi benim kapım üst seviye oyuncu olup da aradığını bulamayan herkese açık. Çünkü diyorum ya size, aslında tıkandığınız yer kullandığınız tasarım olabilir. Onu bilemezsiniz. Denemeden hiçbir şey bilemezsiniz.
Kesinlikle.
Öyle bir şey çıkar ki, çünkü beyin yapımız hepimizin farklı. Çok yeteneklisindir ama sen şeykente uyamamışsındır. Farkında olmazsın bunun. Bilmezsin.
Tabii.
Ama bunu eğer bunu çözme şansın varsa, bunu çözersen belki hayatında çok farklı bir sayfa açılabilir.
Tabii.
Hani bu, bu denemeyi yaşamak isteyen insanlar da tabii deneyebilir. Tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederim Hasan abi.
Çok sağ ol sana da.
Çok sağ olsun misafirperverliğin için.
Sağ ol. Rica ederim. Rica ederim.
Arkadaşlar, e, Hasan Hoca ile birlikte videolarımız gelmeye devam edecek. E, raketleri test edeceğiz tek tek ve ardından da geri bildirimleri yapacağız. Hasan Hoca'ya buradan çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.